Merhabalar, ben Avukat Serpil Çınar. Bu videoda hırsızlık suçundan bahsedeceğim. Ancak konuya girmeden önce kısa bir şey söylemek istiyorum. Bahsedeceğim konular kesinlikle danışmanlık hizmeti adı altında değildir. Mutlaka bir avukattan ücreti mukabilinde danışmanlık hizmeti almanızı tavsiye ederim. Şimdi hırsızlık suçuna gelecek olursak, öncelikle hırsızlık suçu mal varlığına karşı suçlar bölümünde Türk Ceza Kanunu'nda düzenlenmiştir. 141. madde altında düzenlenmiştir. Peki nedir? Bir kimsenin zilyetliğinde olan bir malın rızası olmadan alınması, ele geçirilmesidir. Hırsızlık suçunda ancak taşınır mallara yönelik olarak bir suç işlenebilir. Yani taşınmaz mallarda hırsızlık suçu işlenemeyecektir. Bunlar nelerdir? Mücevher, altın, takı, elektronik eşya, televizyon, bilgisayar, bu gibi eşyalar taşınır maldır ve hırsızlık suçuna konu olabilir. Ayrıca hırsızlık suçu yüz kızartıcı suçlar arasındadır. Yani hırsızlık suçu işlediysen bazı meslek gruplarına girmeye veya memur olmana engel teşkil edebilmektedir. Normalde hırsızlık suçunun basit temel halinin cezası 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezasıdır. Ancak alt sınırdan verilirse adli para cezasına çevrilebilir ya da indirim halleri varsa 1 yıldan daha az bir hapis cezası alırsan hakimin takdirine göre adli para cezasına çevrilebilecektir. Kasıtlı olarak işlenir. Yani bilmeden, istemeden işlenmesi mümkün değildir. Kişi bilerek ve isteyerek o eşyayı ele geçirir ve alır. Diyelim ki havalimanındasın. Senin bavullarından birisi yani bulunduğun uçakta aynı şekilde bir yolcuda da senin bavulundan var ve havalimanında indikten sonra herhangi bir iki bavul arasında da ayırt edici bir özellik yok. Bir etiket, bir fermuar renginin farklılığı gibi. Sen kendi çantan sanıp o bavulu aldığın zaman hata ve yanılma durumu olacaktır. Böylelikle burada hırsızlık suçu vardır diyemeyiz. Çünkü bilerek ve isteyerek başkasının çantasını almıyorsun. Bu gibi her olayda ve durumda farklı haller bulunur. Her duruma, olaya ilişkin detaylı olarak bakmak gerekir. Bir de hırsızlık suçunda, eve girerek yapılan hırsızlık suçunda önemli bir durum vardır. Fikri içtima hükümleri uygulanmaz. Yani bir eylemle birden fazla suç işlenmesi halinde daha ağır ceza olan suçtan cezalandırır normalde fail, ama eve girilen hırsızlıkta böyle bir şey yoktur. Diyelim ki senin evine, konutuna hırsız giriyor. Önce girmek için kapını kırdığı zaman bir, mala zarar verme suçunu işler. Eve girerken Senin rızan dışında konutuna veya iş yerine giriyorsa da burada konut dokunulmazlığını ihlal suçunu işlemiş olacaktır. Ve senin evinden, senin rızan dışında bir eşyanı aldığı için, diyelim ki televizyonunu aldı, diyelim ki altınını aldı, senin rızan dışında bir eşyanı da aldığı için hırsızlık suçu işlemiş olacaktır. Yani görüldüğü üzere mala zarar verme, konut dokunulmazlığının ihlali ve hırsızlık olmak üzere 3 suç işlenmiş olacaktır. Nitelikli halleri de vardır bu arada hırsızlık suçunun. Yani tek bir cezai hüküm yoktur. Daha ağırlaştırıcı haller olması halinde de 3 yıldan 7 yıla kadar hapis cezası öngörülmüştür. Peki nerede görülür? Suçun işlendiği yerde Asliye Ceza Mahkemesi'nde dava görülecektir. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmez. Diyelim ki Kartal'da, İstanbul Kartal'da bir evde hırsızlık suçu işlendi. İşte o zaman Anadolu Adliyesi'nde senin yargılaman Anadolu Adliyesi'ndeki Ceza Mahkemesi'nde görülecektir. Hırsızlık suçunun indirim hallerinden birisi de teşebbüstür. Teşebbüs halinde kalmasında hakim indirim uygulayabilecektir. Nedir teşebbüs? Sen suç işleyeceksin. Tam suçun icrai hareketlerine başladın. Suç işleyeceğin zaman senin elinde olmayan nedenlerle suçu tamamlayamazsan teşebbüste kalmış olacaktır. Diyelim ki tam bir konuta girilecek, bütün alet hazırlandı, tam işlem yapılacağı sırada polisler baskında bulundu ve sen suçu işleyemedin. İşte o zaman suçun teşebbüs halinde kalması olacaktır. Bir de etkin pişmanlık vardır. Etkin pişmanlık her suçta işlenmez. Kanunda belirtilen hallerde etkin pişmanlık hükümleri uygulanır ve hırsızlık suçunda da etkin pişmanlık hükmü getirilmiştir. Nedir etkin pişmanlık? Ben suçu işledim. Ancak bundan çok pişmanlık duydum ve suçtan vermiş olduğum zararı gidermek, olumsuzluğu gidermek istedim ya da giderdim. Ya aynen iade ettim. Eğer ki hırsızlık suçu işlediysem bilgisayarını aldım ve ertesi gün pişman olup bilgisayarını iade ettim. Ya da değeri değilse onun ödemesini yaptım. İşte o zaman etkin pişmanlık hükmü uygulanacaktır. Eğer ki hırsızlık suçundan pişman olup dediğim şekilde zarar giderilmişse hakim verilecek cezada da 3'ten 2'sine kadar bir indirim yapacaktır. Hırsızlık suçunun genel itibariyle cezalandırılması, indirim hallerinden ve görüleceği mahkemeden bahsettim. Mutlaka her olay ve duruma göre bir avukattan yardım almanızı tavsiye ederim. Teşekkür ederim.